Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız tamamen ikili trabzanlardan oluşmaktadır. Yapımı kolay ve keyifli. Böyle rengarenk geçişleriyle hem böyle kombinlerinize hem de böyle görünüş olarak çok güzel bir hava katıyor. Böyle zikzak bir model. Ben elimden geldiğince ipin rengiyle, modeliyle, orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Güzel bir çalışma oldu. Dediğim gibi ağırlıklı olarak ikili trabzanlardan oluşuyor çantamız. Renk geçişleriyle ayrı bir hava katmış. İçerisi oldukça geniş ve kullanışlı. Böyle günlük hayatta kullandığınız birçok eşyanızı içerisine rahatça sığdırabilirsiniz. Dilerseniz içerisine astar ya da böyle keseler oluyor. Onlardan da kullanabilirsiniz. Fermuar yaptırabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine ve maharetlerine kalmış bir durum. Ya bunu birebir aynı renkte yapmak zorunda değilsiniz. Eğer yarım kalmış ipleriniz varsa bu model gerçekten onun için biçilmiş kaftan, böyle yarım kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir çanta. Onlarla da böyle rengarenk yapabilir. Kağıt iple de örebilir, makrome iplerle de örebilirsiniz. Yani farklı tarzda iplerle örüp hazırlayabilirsiniz bu çantayı. Burada ben koton içerikli bir iple ördüm. Videonun açıklamalar kısmında tığ ve ip bilgisine ulaşabilirsiniz. Hep hangisinden ne kadar kullandığımı oraya yazdım. Ölçülerini de yine videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Güzel bir çanta gerçekten, böyle yazın birçok kıyafetlerinizle kombinleyebileceğiniz harika, keyifli bir çalışma. Eliniz birazcık yatkınsa çok rahat bir şekilde böyle bir çantayı 2 gün içerisinde örüp hazırlayabilirsiniz. Güzel, geniş, rengarenk. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde video içerisinde anlatmaya çalıştım. Eğer örerseniz benimle de Instagram'dan paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü geri dönüşleriniz benim için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Ben büyük, büyük bir keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim.
Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Burada bir tane kilit zincir çekiyorum. Bunu normal çektiğim zincirlere dahil etmiyorum. Daha sonra normal çektiğim zincirlerden bir tık daha gevşek olacak şekilde toplamda 84 tane zincir çekip gelelim. Bu şekilde 84 tane zincir çekip geldim. Şimdi 3 tane daha zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. 3 zinciri boş bırakıyorum. 4. zincirin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Önce ikisini, daha sonra ikisini kaydırarak burada bir tane ikili trabzan örüyorum.
Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Önce ikisini, daha sonra ikisini kaydırarak ikinci ikili trabzanımı örüyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyoruz ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldiğimde benim baştaki zincirle birlikte toplamda 84 tane ikili trabzanım olması gerekiyor. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna geldiğimde baştaki zincirimle birlikte toplamda 84 tane ikili trabzanım oldu. Şimdi sıra sonuna geldiğimde tekrardan bu trabzanların karşılarına ikili trabzan yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Hemen burada aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir önceki ikili trabzanın olduğu ilmeğin olduğu noktaya yine bir tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Örerken şu kısa ipimi araya gizleyeceğim. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde ilmeklerin karşılarına ikili trabzanlar örüyoruz. Ön tarafta 84 tane ikili trabzanımız vardı. Bu tarafta da yine 84 tane ikili trabzanımız olması gerekiyor. Böyle bakın karşılıklı, şöyle karşılıklı ilmeklerin olduğu noktalara ikili trabzanlar örerek sıra sonuna kadar gelelim. İkili trabzanlarımı örerek sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki bu son zincirin olduğu ilmeğe de şöyle bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Karşılıklı bakın ikili trabzanlarımı ördüm. Şimdi burada ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Daha sonra 1, 2, 3. 3 tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen burada birleştirme yapmış olduğum, kaydırma yaparak yapmış olduğum noktaya aynı yere bir tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Bu baştaki 3 zinciri ikili trabzan olarak kabul etmiyorum. Burada şimdi bir tane ikili trabzan yaptık. Bir sonraki ilmeğin üzerine geliyorum. İkinci ikili trabzanımı örüyorum. Bir sonrakine üçüncü, bir sonrakine dördüncü. Şöyle 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan.
Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiş yapıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 4 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 5 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 6 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. 5 ilmeğim var. 5'ini kaydırarak burada bir azaltma işlemi yapmış oldum. Zikzak yapıyoruz ya, burası alt kısım. Şimdi birazcık örünce daha belirgin olacak. Sonra tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Şimdi buradaki azaltmadan sonra 6 tane ikili trabzan yapalım. Birinciyi yaptık. Bir sonrakine 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şimdi tepe noktasını yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum ve aynı ilmeğin üzerine toplamda 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3, 4. 4 tane ikili trabzanımı ördükten sonra yine ipimi tığıma doluyorum. 6 tane ikili trabzan yapıyorum ayrı ayrı. Aynı noktaya 4 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi ayrı ayrı 6 tane ikili trabzan örüyorum. 2 tane ördüm. 3, 4, 5, 6. 6 tane ördükten sonra şimdi yine bu kısmı yapacağız. 4 tane ilmeği toparlayacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 4 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 5 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 6 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. 5 ilmeğim var. 5'ini kaydırarak hepsini böyle toparlıyorum. Bunu toparlamayı yaptıktan sonra yine 6 tane ayrı ayrı ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 6 tane ikili trabzanımı ördüm buradaki toparlamadan sonra. Şimdi yine buradaki tepe noktasını yapacağız. Aynı ilmeğin üzerine 4 tane ikili trabzan yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe 4 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3, 4. Bakın burası şöyle birazcık belli oldu modelim. Birazcık modelimiz belli oldu. Burası çukur tarafı, tepe kısmı, çukur tarafı, tepe kısmı. Zikzak çiziyoruz. Şöyle. Hep bunun devamını. Tepeden sonra çukur, çukurdan sonra tepe. Şimdi tepeyi yaptık. Yani aynı yere 4 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi 6 tane ikili trabzan örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi çukur kısmı yapacağız. Yani 4 tane ilmeği toparlayacağız. Yani 5 ilmeği toparlama işlemi yapacağız. Yani 6 tane ikili trabzandan sonra bu eksi nasıl toparladığımızı göstermiştim. Burada birazcık hızlı geçiyorum. Diğer yerlerde nasıl yaptığımızı. Tığımın üzerinde 5 ilmeğim var. Bu 5 ilmeği toparlıyorum. Toparlama işleminden sonra yine 6 tane ikili trabzan yapıyorum ayrı ayrı. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzandan sonra bakın şu tepe kısmını yapıyoruz. Yani aynı ilmeğin üzerine 4 tane ikili trabzan örüyorum. 4. Daha sonra yine 6 tane ikili trabzan yapacağım. Sonra şuradaki gibi toparlama. Birbirinin devamı şeklinde bakın. Çukur zaten zikzak çiziyoruz. Tepe, çukur, tepe, çukur, tepe. Şimdi çukur yapacağım. Burada yapmış olduğumun tekniklerin aynısını yaparak şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Bakın bu şekilde yaparak bu kısma kadar geldim. En son burada 5 ilmeğimi toparladım. Toparlama işlemi yaptım. Burada tepe yaptım. Burada toparladım. Toparlamadan sonra 6 tane ikili trabzan örelim. Bir tane yaptım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 6. bu kenar kısma geldi. Gördünüz mü? Tam kenara, köşeye bakın burada. Tam buraya denk geldi. Sayıyla yapınca böyle eşit geliyor. 84 tane yaptığınızda size de bu şekilde eşit olacak. Şimdi bu kenar kısmına denk geldi 6. Yine burada 6 tane ikili trabzan yaptıktan sonra artık bu tarafa geçiş yapıyoruz. Bu tarafa geçiş yaptığımız için modeli tekrardan kuruyoruz. 6 tane ikili trabzan yaparak başlıyorum şimdi. İsterseniz buraya bir tane işaretleyici de takabilirsiniz. Hani belli olsun diye, ama sayarak yapıyorsanız sıkıntı değil. Yani biz bu kenarın model kısmını ördük, çeviriyoruz. Şimdi bu kenarı öreceğiz. Burada 6 tane ikili trabzanımızı ördük. Şimdi buradan başlıyorum yeniden örmeye. 6 tane ikili trabzan yaparak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzan örerek başladım bu kenara. Şimdi yine 6 tane ikili trabzan ördükten sonra toparlama yapacağız. Şöyle 5 tane ilmeğim kalana kadar 2 ilmek kaydırıyorum. Diğer tarafta gösterdiğim için nasıl yaptığımızı burada bir tık hızlı geçiyorum. Şimdi 5 tane ilmeğim var. Bakın 5'ini birlikte kaydırıyorum. Zikzak kısmının çukur olan kısmını yapıyoruz. Şimdi ayrı ayrı 6 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra şimdi tepe kısmını yapıyoruz. Aynı ilmeğin üzerine 4 tane ikili trabzan, 1, 2, 2, 3, 4. Şimdi çukur kısmına doğru ilerleyeceğiz. Aynı ilmeğin üzerine 4 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ayrı ayrı 6 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra şimdi çukur kısmını yapacağız. İlmeğe batıyorum, ikisini kaydırıyorum, tekrar doluyorum, batıyorum ikisini, bir sonrakine doluyorum, ikisini kaydırıyorum, bir sonrakine batıyorum, ikisini kaydırıyorum. 5 ilmeğim var, 5'ini birlikte kaydırıyorum. Daha sonra 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani zikzak modelimizi şu kenar, bu kısımda ne yaptıysak aynısını diğer kısımda da yapıyoruz. Bu şekilde aynen tekrar ederek sıra sonuna kadar gelelim.